Türkiye çağdaş sanatının en önemli sanatçılarından biri olan Haluk Akakçe'nin 2019-2023 yılları arasında en ince ayrıntısına kadar tasarladığı İstanbul Akaretler Sıraevler No 33'teki bu bina, onun hayatı ve sanatıyla bütünleşmiş bir mekan. Burası yalnızca bir sergi alanı değil, sanatçının kişisel dünyasının ve yaratıcı enerjisinin canlı bir yansımasıdır. 2023 yılında kaybettiğimiz sanatçı Haluk Akakçe'nin atölyesi yeniden düzenlenerek ziyarete açıldı. Haluk Akakçe'nin yaşamını ve üretimini aynı çatı altında birleştirerek kendine özgü bir alan olarak kullandığı bu mekan hem barındırdığı eserler hem de taşıdığı atmosferle sanatçının estetik anlayışını ve sıra dışı yaşam tarzını bütünüyle ortaya koyuyor. Onun burada yaşarken bitkiler, egzotik hayvanlar, dünyanın farklı yerlerinden topladığı objelerle yarattığı eşsiz atmosfer, özenle düzenlenmiş odalar ve her köşeye yerleştirilmiş eserlerinde kendini hissettiriyor. Tıpkı eserleri gibi atölyesindeki boyaları, terzihanesindeki malzemeleri, onunla özdeşleşen rengarenk kıyafetleri, şapkaları, gözlük ve mücevherleri de sanatçının iç dünyasını, sürprizlerle dolu muzip dünyasını, sınırsız hayal gücünü ve ilham kaynaklarını görünür kılıyor. Bu bina aynı zamanda Haluk Akakçe'nin mirasının bir parçası. Yaşamının son döneminin ve üretim süreçlerinin izlerini taşıyan bu özel mekan, ziyaretçilere yalnızca yakın döneme damgasını vurmuş bir sanatçının eserlerini değil, aynı zamanda onun hayatla kurduğu benzersiz bağı da deneyimleme imkanı sunuyor. Bu atölye, sanatın ve sanatçının ölümsüzlüğünü hatırlatan zamansız bir mekan olarak varlığını sürdürüyor.